Buradaki en büyük sıkıntı şu anda rutubetin, nemin on üçü geçen üzümlerin red sebebi olması.
Evet. Evet.
İkincisi de yeni gün almak isteyen çiftçilere şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin aşırı yoğunluktan dolayı randevu verememesi.
Evet.
Buradan yetkililere çağrımız, ricamız şu: bunun bir an önce çözülmesi, sizin söylediğiniz gibi bu alım noktası gibi Turgutlu'da bir ikinci alım noktası, işte Saruhanlı'da, Alaşehir'de, Salihli'de, Gölmarmara'da, Ahmetli'de yeni noktaların açılması.
Evet.
Ben bölge müdürüyle yaptığım görüşmede sınır yok. Son üretici ürününü verinceye kadar bu ürünü alacağız. Ama geçen sene altmış bin ton alındı. Bu sene ne kadar alınır onu bilemem.
Evet. Şöyle şimdi buradaki çiftçi kardeşlerimiz randevularını almış. Şu an üzümlerini teslim ediyorlar T M O'ya. Değil mi? Aynen. Hepiniz aldınız. Aynen. Şanslısınız yani şu an T M O'ya teslim ediyorsunuz. Fakat benim dün akşamdan beri telefonlarım susmadı. Urganlı'dan, Sarıbey'den, Çamp her yerden beni aradılar. Diyorlar ki, hatta gönderdiler. WhatsApp üzerinden de gönderdiler. Sayın Vekilim, biz yirmi Ağustos'ta fiyat açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan geldi. Manisa Cumhuriyet Meydanı'nda fiyat açıkladı. yirmi yedi lira, yirmi yedi T L. Beklenti tabii daha fazlaydı. iki dolardı. Beklentinin altında kaldı ama biz şu an üzümümüzü yirmi yedi liradan T M O'ya vereceğiz ama bize randevuyu yirmi dört Aralık'a, burada gözüküyor. yirmi dört Aralık'a yirmi ton, yirmi sekiz Aralık'a yirmi ton olarak. Başkanımın da dediği gibi Turgutlu'da güzel bir şey yapılmış. Orka'da alım noktası oluşturulmuş. Bir iki yerde de Alaşehir'de olduğu gibi, Sarı, Sarıgöl'de olduğu gibi bir iki yerde daha böyle alım noktaları oluşturulursa, çiftçimiz Aralık ayına kalırsa duman olur. Sen vermişsin, şanslısın ama diğer üzüm üreticisi veremezse ne yapacak? Borç amele bekliyor. Emekçi bekliyor parasını almak için. Benzin istasyonu bekliyor parasını almak için, değil mi? Yanlış mıyım? İlaççı, gübreci bekliyor parasını almak için. Sen onları beş ay sonra ödeyeceğim dedim mi ne olur? beş ay sonraki gübre parasını ister sizden. Yani ülkede maalesef şu an enflasyon var yani. Az safhada yüzde seksenlerde enflasyon var. Durmuyor ki yani. T L değer kaybediyor her geçen gün yani. Bizim buradan yani yetkililere burada hem T M O'nun genel müdürüne seslenelim, hem Tarım Bakanı'na seslenelim. Ee, çiftçi yedi Eylül'de başladı iki yerde, on iki Eylül bugün. Bugün beş yerde alım var Manisa'da. Turgutlu'da alım var, Alaşehir'de, Sarıgöl'de, Saruhanlı'da alım var. Sahilde alım var. Toplamda Manisa merkezde alım var. altı yedi yerde Manisa'da alım var. Ama bu yetmiyor. Buradan e, Toprak Mahsulü Ofisi Genel Müdürü'ne de seslenelim. Bu alım noktalarını arttıralım. Aralık ayına eğer çiftçiye randevu verirseniz çiftçi bunun altından kalkamaz.
Aralık ayına çiftçi Ağustos yirmisinde açıklanan ürününü beş ay sonrasına bir de yirmi dörde randevuyu vermiş. Geldiniz burada şimdi siz kaç gün sonra paranızı alıyorsunuz?
yirmi gün.
yirmi bir gün sonra. Aralık sonuna randevu verilmiş. yirmi bir gün sonra Ocak sonuna tekabül ediyor. Bu şekilde olursa çiftçi duman olur. Bu şekilde üzüm üreticisi T M O'ya vermeden, T M O'ya veremeden tüccara vermek zorunda kalır bu. Buradan onu da söyleyelim yani. yirmi yedi lira üzüm, üzümün taban fiyatı. Ne demek taban fiyatı? Müdahale alım fiyatı. Toprak Mahsulleri müdahale alım fiyatı. yirmi yedi liranın altına düşerse bu fiyat Toprak Mahsulleri Ofisi yirmi yedi liradan almak zorunda. Ama dokuz numaralı üzüm. Şimdi burada fiyattan sonra bir afet de oldu. Yani dolu oldu, yağmur oldu. Ee, ben gezdim Çampınar'ı, Sarıbey'i, Urganlı'yı, her yeri gezdim. Oradaki sıkıntıları gördüm. Toprakla karıştı yani üzüm. Ve kimse dokuz numara üzüm veremiyor şu an. Yani sekize yedi numara. Şimdi sordum arkadaşlara da sekiz numara yedi numara alabiliyoruz diye söylüyorlar. Bir de e, numara da düşmüş oldu. E, toplamda baktığınız zaman üst üste afetin vurması, geç alım olması, bir de fiyatın da daha düşük olması çiftçiyi zor durumda bırakıyor. Ben, siz şimdi e, üzümünüzü vereceğiniz yirmi bir gün sonra alacaksınız ama şimdi başkanım şunu söylüyor. Ben de geziyorum bütün ovayı. yüzde otuzu diyor kalkmadı daha şu an diyor. Hasat edilmedi diyor. yüzde yetmiş hasat edilecek. Buraya gelecek, randevu alacak. O randevu Ocağı Şubat'a çıkacak.
O randevuyu alamıyoruz.
Ocağı Şubat'a gelecek.
O randevuyu alamıyor.
Alım noktası, alım noktası.
Sen müracaat ettin mi?
Ettim alamıyorum.
Alamıyorsun.
Sen şu an müracaat ettiğini alamıyor musun? Bugüne. Bugüne aldınız. Yine şanslısınız. Şimdi vermiyorlar. Randevuların hepsi kapalı şu an. Kapalı. Kapalı yani. Şimdi randevu alacakları Aralık ayına randevu veriyorlar.
Evet. Kapattılar da.
Randevular kapanmıştı burada. Ben çek.
yirmi Aralık.
Biz girdik. Burada. Yani. No. yirmi dört Aralık'a, yirmi sekiz Aralık'a buradan bak verilmiyor. Ama şeyler kapalı hepsi.
Kapalı.
Eylül, Ekim, Kasım. Siz yine Allah'tan erken almışsınız, vereceğiniz.
Açıldığı gün aldık hemen.
Açıldığı gün aldım. Evet.
Açıldığı gün aldık.
Evet.
Ee,
Kaç, ne kadar veriyorsunuz mesela? Kaç dönüm yeriniz var? Kaç ton üzüm veriyorsunuz toplamda T M O'ya?
ya şu anda bir on iki ton falan var.
Ürettiğiniz kaç ton?
yirmi ton falan.
Hepsini vermiyorsunuz, veremiyorsunuz hepsini değil mi?
Tabii canım.
Hepsini veremiyorsunuz. Kaç kilo? beş yüz kilo mu alıyor? Evet.
altı yüz kilo yapmışlar.
dört yüzde altı yüze çıkarmışlar herhalde. altı yüz kilo.
Evet.
on bir on iki ton vereceğiz. yedi sekiz ton da şey mi kalacak?
Dışarıya veriyoruz. Ee, bizim T M O'nun almadığı şey, natürel
Evet.
Üç gündür internet üzerinden uğraşıyorum, alamıyorum.
Ee, peki şu anda ne kadarlık bir hasat oldu? Yani ne kadar tamamladınız abi? Biraz bir anlatabilir misin? Ne kadarlık elinde mal var?
Elimde en az on beş tonun üzerinde mal var. Ama randevu alamıyorum.
Randevu alamıyorsun şu an. E, randevular kapalı.
Kapalı.
Ekim, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık kapalı. E, açıldığı zaman da verilen randevu şöyle baktığınız zaman burada gösterebilirim. yirmi dört Aralık'a, yirmi sekiz Aralık'a randevu verilmiş.
Bu bizi tüccara mahkum eder.
Tüccara mahkum eder.
Tüccara mahkum eder.
Şimdi zaten beklentinin altında taban fiyatı açıklandı yirmi yedi lira. Bir de üstüne afat vurdu. Ee, kalite çok fazlası aşağıya düştü.
Kalite çok düşük. Çok düşük.
Yani dokuz numara üzüm, Manisa'da şu an dokuz numara üzüm yok.
Bizlerde de yok. yedi numara üzüm.
Yok. yediye düştü. E, numaradan da kaybınız oldu.
yedi numara. Tabii kilodan da var.
Bir de üstüne, bir de üstüne eğer e, Aralık ayına alım yaparsa bu çiftçi duman olur.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi burada gelen arkadaşlarımız var. Burada gelen arkadaşlarımız, verebilen arkadaşlarımız var ama siz şu an traktöre çalıştım.
Zaten duman oldu. Zaten duman oldu.
Yok yok, problem yok.
Ama siz şu an e, toplamda on beş yirmi ton üzümünüz var.
Mikrofonu.
on beş yirmi ton üzümünüz var ama randevu alamıyorsunuz şu an. Alamıyorsunuz. Ne yapacaksınız randevu alamazsanız?
Bir türlü alacağız. Bir türlü alacağız onu. Almamız lazım.
Peki aldınız, Aralık ayını aldınız. Ne yapacaksınız Aralık ayında?
Bir kısmını vereceğiz tüccara, yerini bekleyeceğiz, aralığa vereceğiz.
Yarısını vereceksin tüccara, yarısını da Aralık ayında vereceksin.
Tabii, tabii.
Çünkü para lazım şu an.
Bir kalkanlar kaliteli.
Tüccar da on beş lira on yedi lira alacak vekilim.
İşçiler, işçiler memnun. Başka çaremiz yok.
Yok, baş, baş.
Tüccar kaç para alacak?
on beş alacak, on yedi alacak.
on beş alacak, on yedi alacak.
on beş alacak aynen.
E taban fiyat yirmi yedi açıklandı.
Şu an öyle zaten. İşte taban fiyatı sadece burada geçerli. on lira.
on, on üç liraya üzüm satan oldu.
Şu an üzüm çarşısında on lira, on iki lira üzüm.
on liraya üzüm satan oldu.
on lira üzüm alan oldu. Manisa'da on lira
Aynen, aynen,
Evet.
üzüm alan var dün
Vekilim
aynen vekilim, aynen.
yani.
sen bu halkımızın çocuğusun.
Evet.
Evet.
Sen bizim mahsulümüzle ameleyi çalıştırdık ve bir hafta sonra parasını vermek mecburiyetindeyiz.
Mecbur.
Kaça satarsan sat.
Kaça satarsan sat. Aynen öyle.
Kaça satarsan sat vereceksin.
Şimdi Ağustos yirmide fiyat açıklanıp eğer e, çiftçinin fiyatını Aralık ayında, Ocak ayında çiftçiye bu parayı ödüyorsan bunun hiç kıymeti yok yani.
Yok tabii ya.
Aynen vekilim, kıymeti yok ki.
Çiftçi bitmiş vaziyette şu an.
Aralık ayına bu randevuyu vermek çiftçiyi tüccara mahkum etmek. Başka hiçbir açıklaması yok.
Tabii tabii tabii. İşin gerçeği de bu yani.
Şimdi arkadaşlarımız söylüyor.
Sayın vekilim aralar bile gel. Ekim bile desen gel.
Gerçeği de bu.
E şu an tüccara yani mahkum ediyorsun sen çiftçiyi yani. E, Aralık değil, Ekim bile olsa, on beş gün sonra da olsa.
Aralık ayı değil, Ekim'e de verse. Ekim de olsun.
Şimdi ben kaldırdım, burada duruyor üzüm. Satamadım. on gün, on beş gün dediği gibi abimin de işçinin parasını vereceksin, gübre parasını vereceksin. Yani böyle bir şey yok yani.
Herkes para bekliyor.
Şimdi gübre bayi, ilaç bayi bekliyor seni.
Herkes para bekliyor.
Geçen sene yüz seksen liraydı sayın vekilim gübre, bu sene dokuz yüz liraydı.
Evet.
beş milyar ödedim elektriği, on beş milyar ödedim bu sene. Yani bunların neden bu rakam saçma sapan bir rakamdı yani?
Rakam. Para.
T M O'nun açtığı sistemde dönüm başına dört yüz kilo olarak açıklandı.
Evet. Evet.
Şimdi bir adamın on dönüm yeri varsa dört ton maksimum getirebiliyor. E sen o gün ilk aldığın randevuda dört tonu aldın.
E şimdi senin üzümünü atıyorum sekiz ton. İkinci altı yüz kiloya çıkardı, yedi yüz kiloya çıkardı diyelim. İkinci o farkı almak için bir daha randevu alman gerekiyor. Onu alamıyorsun.
Şimdi o randevu yok.
Yok.
Sen aldın ilk randevuyu, şanslısın ama ikinci randevuyu alamıyorsun.
Tabii. İkinci randevun yok. Yani yok.
Yani alamazsan ne yapacaksın ikinci randevuyu Teğmen'im?
Tüccara götüreceksin on lira, on iki liraya satacaksın işte.
Tüccar on lira on iki lira mı fiyat?
Evet, on iki lira, on üç lira, on dört lira maksimum aldığı para şu anda o.
En yüksek aldığı fiyat on yedi lira.
Demin on lira.
Temiz oldu.
Tüccarın aldığı dokuz numara.
on yedi lira ama o da dokuz numara üzüm. sekiz, iyi olursa.
dokuz numara.
dokuz, dokuz buçuk lira vermiş. Hadi on lira olsun demiş çiftçi.
Sen şimdi temin söyledin.
Evet.
on liraya on bir liraya yağmur yemiş, yağmur yemiş üzümü on lira on bir liraya mı aldın?
on lira on lira.
Evet vekilim.
dokuz, dokuz buçuk lira vermiş. Çiftçi demiş hadi on lira olsun ya demiş.
Al demiş beş lira da benden olsun demiş. Ya bahşişi yapmış.
Vallahi elli, elli, elli
elli kuruş da benden olsun demiş.
He benden olsun.
kuruş zoruna vermiş yani.
on lira.
elli kuruş zoruna vermiş.
Toprak Mahsulleri Ofisi to-
Sana demiş kıyamadım demiş vekilim. beş lira daha vereyim sana demiş.
şunu söyleyelim. Toprak Mahsulleri Ofisi yirmi liradan açıkladı ama buradaki çiftçilerin söylediği rakamı duyuyorsunuz. Tüccara kaldığı zaman on lira, on iki lira, on dört lira fiyatlar duyuyoruz burada.
Şöyle söyleyeyim, yine tüccarı burada zan altında bırakmayalım ama şu an İzmir borsasında da görülen işlemde en yüksek rakam yirmi lira.
Evet.
Şimdi o adamlar da haklı aslında baktığın zaman.
Aynen.
Hani yani on üç lira tabii haklılık.
Ya borsada yirmi lira işlem görüyorsa bu adam kalkıp da yirmi yedi lira zaten alamaz.
Heh, borsada yirmi lira geliyor. yirmi yedi alamaz tabii o da şimdi tabii
Alamaz. Toprak Mahsulleri Ofisi taban fiyat yirmi yedi liradan alıyor. Fakat onda da şöyle bir sıkıntı var. Randevu iptal ediyor. Randevu vermiyor. Alım noktası arttırmıyor. Bu sefer toplamda Manisa'da toplamda dört yüz bin tona yakın rekolte var.
arttırmıyor. Evet.
Bunun seksen bin tonunu alacakmış. Yani baktığın zaman yüzde otuzunu alacak, yüzde yetmişini, yüzde altmışını, yetmişini alamayacak yani.
Aynen. üç yüz yirmi bin ton.
Ne yapacak çiftçi?
Tüccar.
Mecburen, mecburen tüccara gidecek, verecek yani.
Vekilim sıkıntı çok büyük.
Büyük.
İşin kısacası bu.
Maliyeti ne kadar abi? Ben bunları anlattım. Defalarca anlattım. Üzümün maliyeti çiftçiye yirmi beş yirmi altı lira.
yirmi beş doğru.
yirmi beş yirmi altı lira.
yirmi beş en az.
Beklenti otuz beş liraydı. otuz beş lirayı Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi Ağustos'ta Manisalı çiftçi otuz beş lira beklentisi vardı.
En az.
Ama yirmi yedi lira açıkladı.
Biz kırk lira gözüyle bak.
Beklentinin çok, beklentinin çok altında. İlk darbeyi zaten fiyatta yedi çiftçi. İkincisi afattan oldu. Yağmurdan, doludan, burada onu da söylemek gerekiyor. Tarsim, Tarsim bitkisel ürün sigortası yapıyor.
Kesinlikle.
Tamam, kabul ediyoruz ama doluya sigorta yaptırmış çiftçi sergide üzümü gitti.
Bunu karşılamıyor.
Ama Tarsim bir lira prim ödemiyor. bir lira hasar ödemiyor onunla ilgili.
Vekilim sözünüzü kesiyorum. Dalında üzüm damlamaya dokun. on asma boyunca tapır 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 üzümler yerde halı gibi.
Evet.
Halı gibi. En az beş altı ton üzüm bizim bir arkadaşım tanıdığım yerde.
Yerde.
Ha, kesilirken yerde.
Yerde. Kesilirken yerde. Afat mı?
Afat.
Ama sen devletsen yardımcı olursun.
İşte Tarsim sigorta mevzuatında kesinlikle.
Önce Allah sonra devletimiz.
Sen sigortan var mı? Tarsim sigortası yaptırdın mı?
Yaptırsan olacak vekilim sen öl, ölü göz oluyor.
Alamıyor.
Adam geliyor başka bunda zarar yok diye çek.
Vermiyor, vermiyor.
Dolu değil bu şey, don değil bu diyor, ölü göz diye gene yaptırmıyor.
Alan alıyor, alamayan alamıyor.
Alam alamıyor.
Vekilim yağmura vermiyor.
Yağmura vermiyor.
Yağmura yok.
Vermiyor.
Soğuk, soğuk.
Tersine doluya veriyor.
Soğuğa, doluya, doluya veriyor.
So, soğuğa, soğuğa da doğru dürüst vermiyor.
O da o da o da o da sergideyken vermiyor.
Yok,
Sergideyken
Soğuğa da doğru dürüst vermiyor.
sergideyken hiç yok.
sergideyken hasar vermiyor. Soğukta da
Yok ölü göz yapmış, yok bilmem ne yapmış, bir sürü bahane uyduruyor.
Yok Poyraz'dan olmuş.
bin bir mana uyguluyor.
Ha, yok azotunu fazla atmış bunun, bu ölü göz yapmış.
Onun için yaptırmıyorsunuz yani.
Ya yaptırıyoruz da
Banka faizinden
Karşılığını alamıyor.
Vekilim,
Karşılığını alamıyor.
düşmek, banka faizinden düşmek ne yaptı bilmiyoruz.
çiftçinin ne zaman yüzü güldü? Yaptırırsın afat olmaz. Yaptırmazsın afat olur.
O ayrı mesele.
Ne yapalım biz?
Aynen öyle.
Ne zaman yüzümüz güldü ki?
Niye?